Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fatma Nur yani kuzenimgildeyiz. Bugün yanımda Elif Su var. Şimdi arkadaşlar Elif Su var. Şimdi ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Elif sen söyle. Şimdi arkadaşlar beraber söyleyelim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Fatma Nur'u çağıracağız.
Sonra caz.
Sessizce saklanacağız.
Saklanacağız. Bunda da makine alacak.
Sonra da Fatih bizi bulamayacak.
Nereye saklanacağız? Abi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar ama
Durduracağız videoyu.
arkadaşlar
Arka şeyi döndüreceğiz çünkü anlar tablet ne olduğunu falan anlar o.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar 100.000 gelmez ya.
100.000 like istiyorum ben bu videoya.
Ben gelmez diyorsam gelir bence.
100.000 K gelsin. Abime hediye alacağım. Sürpriz.
Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz olun arkadaşlar. Fatma Nur şu an orada. Arkadaşlar şimdi diyeceğiz ki Fatma Nur sus sus. Şimdi diyeceğiz ki Fatma Nur gel, sana bir şey diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ben Elif Sugil'in odasına gideceğim.
<laughs> Hayır gitmeyeceğiz, orada Buğra uyuyor kardeşim.
Aa, Nenemgil'in odaya giderik.
Hayır oraya da izin vermezler.
Lan oğlum lan.
Bak.
Arkadaşlar burası var sadece. Yani burada bayağı büyük olan neredeyse.
Gösterelim.
Arkadaşlar şuradan tam ekrandan fotoğraf. Bayağı büyük. <laughs>
Arkadaşlar ben buradan hadi bir şey yapacağım.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Başlayalım.
Şimdi saklanacağız. Tam net gözükmesi lazım.
Aşağı.
Aşağı koyacağız. Elif Su kesinlikle oranın altına girecek. Ben nereye gireyim?
Gel. Ben buraya.
Ha yok, ben oraya giremem. Evet çık. Bay bay. Ananı satayım. Arkadaşlar buradan size bir şey göstereceğim. Battık ya kadar. Gel çık Elif Su. Elif çık. Bu bizden size kalp. Abone olup like atanlara hediye edeceğiz değil mi bunu?
Evet. Hadi hadi saklanalım, onu bırak da.
Bunu unuttuk. Hadi saklanalım. Hayır. Kaç çektiriyor? 1, 2. Ver.
Hadi arkadaşlar ben buraya giriyorum.
Koyak şuraya.
Bay bay.
Oha Elif Su AirPod'da mı var?
Hadi.
Elif Su, ben nereye saklanacağım?
Ne?
Ben şuraya gidiyorum gel.
Çağır sen Fatih'i, ben de çağırayım.
Ben çağıramam oraya.
Ben de çağırayım.
Böyle dur.
Fatih bir gelsene.
Çağırıyor arkadaş.
Fatih!
Şimdi onun yerine annem gelirse bok yeriz. Anam anam. Ah! Çık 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 çık. Çık Elif Su, çık çık çık.
Fatih! Abi Fatma Çağır, Elif Su nerede de?
Ben balon sektirme yapacağım sonra, tamam mı?
Hadi hadi.
Çağırayım. Fatih'e ne diyeceğim?
Elif Su nerede?
Tamam. Fatih. Fatih tuvalette. Arkadaşlar Elif suyu bulmaya çalışacak. Ben sektirmeye çalışacağım balonu. Bu kalp şeklinde zor oluyor. 1, 2, 3, 4,
Ya çekme abi, boş ver. Biz arkadaşlarımla mı ilgileneceğiz yoksa onunla mı ilgileneceğiz hadi.
5, 6.
Hadi abi.
Arkadaşlar 7, 8 arkadaşlar, 9 arkadaşlar, 10 arkadaşlar.
Arkadaşlar abim şey. Abi gel hadi arkadaşlarla ilgilenelim.
Elif Su bak. Elif Su. Bak arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Fatma Nur gelmedi.
Şaka yaptım tabii ki de. Yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar Fatih tuvaletten çıkana kadar sektirme yarışı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi ben burayı bir kapatacağım.
Çıktı.
Abime bir şey diyeceğim.
Fatma Nur çıktı. Fatih çıktı. Fatih çıktı. Kapat. Durun bekleyin arkadaşlar.
Gel buraya.
Evet.